Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Olcan ve bugün sizlerle yepyeni bir serinin başlangıcını yapıyoruz ve oyunumuzun adı P E S e, iki bin on beş. Evet, e, neden iki bin on altı çekmiyorsun derken ben de iki bin on altı yok, iki bin on beş aldım.
I'm John Champion, and covering this game alongside me, someone who certainly knows a thing or two about playing at the top level, it's Jim Beglin.
Hani ben zaten çok futbol seven biri değilim ama hani bir hoşuma gitti.
Yeah, thanks, John. Well, we have great expectation here today for both sets of players.
E, o yüzden çekeceğim.
I mean, this match really promises something good.
Hani video daha hani videonun altına bana küfür falan yazmayın oynayamıyor diye.
We're now underway.
Baksana, o oh faul hocam. Gel buraya.
Silva.
Bir antrenman yaptım, adam yok, çalım yiyorum.
Oh, he's lost it.
Kaleciden. Öyle bir saçmalık, öyle bir eziyim yani. Bak bak görüyor musun?
Nasri.
Bak şimdi bak. Buna pro derler. Gel bakalım.
Aguero.
Gördün mü? Top ayağımın altından kayıp gidiyor.
Zabaleta.
Ama bu taktiği asla unutmayın.
Surely he's in.
Bu taktik unutulmaz.
Here's a shot.
Gördünüz mü?
That was really close.
Kaleye girdi lan adam. Buradan bakalım. Uzaklaştır. Şaka, şaka, şaka.
Goes for a header.
Aa! Gol girdi zannettim ya.
Just off target.
Neyse tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Well, if he hopes to do better than that, he's got to work on his technique and his timing.
Yardır sen, yardır.
The contact wasn't right there, so there wasn't much chance of success.
Yardır sen. Bam. Of. Manyak uçtu ha. Anamız.
Okay, they've missed a couple of chances so far, but you can take nothing away from their spirit and desire.
Abi ama yeter.
They look as though they want it more.
Allah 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 Allah, koş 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 koş.
Clichy. It's Silva. Silva won't want to come off second best, not against this opponent.
Abi abi çok deli oldum şu an.
Messi.
Kumandaya ya ne yapıyorsun senin gibi?
Luis Suarez.
Al lan. Yapamadım.
Kompany.
Ha çalışıyormuş tamam.
Fernando.
Yuvarlak tuşum çalışmıyor diyecektim de.
Fernandinho. Clichy.
Aha abi abi. Çıkmadı.
Restarts with a throw-in.
Ağzına tüküreyim ya. Gel bakalım. Gel. Oha. Üdüdü. Al, aldım. Alamadım. Aldım. Al, alamadım.
Through it goes.
Aldım. Yine alamadım. Aldım.
Aguero.
Aldım. Bu sefer aldım.
Messi.
Of boş. Yardır yardır yardır. Gelme vallahi. Ananı satır. Tamam geçtim.
Luis Suarez.
Geçtim, çok güzel. Harika.
On his own.
İnanılmaz. Çekil ya, kendi adamımı bana açalım.
Luis Suarez.
<laughs> Allah senin bin türlü cezanı ver.
Cleared away to safety.
Yok.
Ah, he's run into trouble.
Ne oldu?
No, flags up. Just wandered offside, I think.
Abi bizde. Bizde tamam, bizde sıkıntı yok. Bir dakika. Aynen tamam. Oraya. Senin var ya bak.
Dzeko.
Keko mu dedi o? Ha ha ha.
fifteen minutes played.
Ha bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Barcelona still without any attempts on target.
Hemen böyle kısa bir zaman içerisinde. Abi ortada kimse yok ama ben oraya orta atacaktım.
And they get it away.
Haksızlık. Abi. Abi çok güzel tamam.
He gets his shot away.
Yanlış bastım.
Barcelona with a big chance and a big miss.
Ya abi pasa basacaktım ya. Dur gözlüğüm gitti. Ha gel gel.
Fernando.
Dur düzeltemedim, düzelttim tamam.
Clichy. Forward it goes.
Gel bakalım. Gel bakalım. Aldım kesin. Kesinlikle şimdi aldım.
He's going on his own.
Aynen. Git. Hı, fake. Fake fake. Anne ağzına.
Over the line for a throw-in.
Abi vallahi ben bu oyunu kafayı yerken, ben bu oyunu kafayı yerken, ben bu oyunu oynarken kafayı yiyorum ya. Al onu, al onu. Çık çıkartacağım zannettim var.
Luis Suarez.
Ah, ah, ay. Zaten anlamışsınızdır bu oyunu oynarken böyle benden garip sesler çıkıyor.
Demichelis.
Hani onun bir insandan çıktığını anlamak zor yani.
Zabaleta.
Allah kahretsin.
Nasri.
Kolun şarjı bitiyor. Hayır abi hayır. Videonun sonunda bit ama şimdi bitme. Abi hayır. Abi. Çıktı.
It's Neymar.
Oh efsane. Aslında değil.
Luis Suarez.
Benim için. Ah, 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 ah.
Here's Messi.
Al onu. Abi, abi, abi lütfen.
Here's Neymar.
Abi topu al bak, topu ayağınla tut. Topu tut.
Aguero.
Eee sokarım ya. Oh! Ne adam uçtu lan.
thirty minutes of the first half gone.
Eyvallah.
Heading towards half-time, and it's still scoreless.
Adam, adamsın. Sen adamsın. Orta açacağım. Hadi orta açabilirsem. Gidin gidin ortaya gidin ortaya gidin ortaya gidin orta.
Messi.
Açtım. Tamam çıktı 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 onlardan.
A corner kick given.
Bir de hala vurmaya. Abi hadi lütfen şu bari şu.
So, how will they work this one?
Bari bunu vurursam efsane olur cidden. Ay tamam güzel. Abi. Onu ne zaman vurabildim ki ben zaten? Abi ha, tamam adam varmış.
He's looking to find his front men.
Şşş. Hiçbir şey olmadı. Abi adamlar topa bakıyor ya.
Aguero. Nasri.
Benim adamım yok ha, buradaymış. Ha buradaymış tamam.
Neymar.
Hayır. Topu kaptıracağım diye o kadar çok korkuyorum. Hop fake adam ol. Pasımı da veririm ama veremem.
Well, he was given the time and room initially to hold on to the ball, but
Onu alayım ben kardeşim.
Messi gives away a free kick.
<laughs> Tamam bu kabul ediyorum, bunu bayağı güzel koydum.
A yellow card.
Hayır, hayır.
No cause for argument there.
Bela. Aa otuz yedi dakika ya. Sıkıntı. Hayır.
Finding Dzeko.
Gidemezsiniz.
The ball's with Aguero.
Hayır, hayır. Ha! İçim gitti var ya, içim gitti of.
Great save.
Bam. Onu al artık. Lütfen.
Luis Suarez.
Abi.
He makes his way towards the penalty area.
Abi, abi, abi.
Oh, off the post. So unlucky.
Hadi, hadi, hadi. Hadi, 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 hadi.
Moved away in a fairly no-nonsense fashion.
Oh, adam uçtu.
Yeah, the defence had him exactly where they wanted him there.
<laughs> Adam uçtu abi, adam çok.
Didn't even give him the space or, or the room to turn.
Abi yapma öyle şeyler ya, yapma ya.
And I think if they can keep him facing the other way, then his threat becomes a much lesser issue.
Salağımsı oynadım şu an var ya. Abi.
Kompany.
Yemin ederim yanlışlıkla yaptım hakem.
Fernando plays it to his right.
Alamadım. Aldım. A aldım. Alamadım.
It's Aguero.
A aldım. Alam aldım.
He'll be penalised for that.
Ya hayır abi. Kaymadım bile ya. Sana kafanı salla sen.
No surprise, it's a yellow card.
Kendi kafanı salla. Önüne gelene sarı kart veren bir hakemsin sen. Hadi. Abi. Abi bitemez. Her şey bitmedi bitemez. Bitti.
There goes the whistle, and it's half-time.
Neyse ilk yarıda. Vur bir tane. Neyse sıfır sıfır ya en azından of.
Neither side has managed a goal. It's nil nil.
Alkışla bence de alkışla yani. Seni döverim bak sarı saçlı. İkinci yarıya hemen başlayalım. Ay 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 hiç hoş değil, hiç hoş değil, hiç hoş değil.
So away we go then for the second half.
Ha ben daha çok PES çekmek istiyorum. Çok eğlendim şu an. Futbol yani en son aldığım PES PlayStation üçte PES iki bin on birdi.
Kompany. Zabaleta. Nasri.
on iki miydi? on ikiydi galiba. Ya adamın üstüne neden koşarsın ya? Joystick.
A really impressive run through.
<laughs> Abi aldım. Aldım. Kesinlikle foul yok.
This goes for a throw-in.
Ver bana ver. Anladım. Bunların da ne açar? Hayır, hayır kale, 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 kale. Kale, kale, kale. Gidiyor, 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 gidiyor.
He tried going it alone, but without success.
Çekil arkamdan, çekil, hiç rahat hissetmiyorum.
Xavi. It's Messi.
It's Messi, onu anladık zaten. Arkasında koskocaman kafam kadar on yazıyor. Bu oyunu oynadıktan sonra bir kere arkadaşım bana biri hiperaktif misin demişti.
Here's Neymar.
<laughs>
Luis Suarez.
Abi.
That was certainly struck well enough.
Neyse hadi. Biz şunu da kullanalım adamı.
Barcelona with a big chance and a big miss.
Ya yapıştır abi, uğraşamayacağım.
Leaps for the header. Well, that was really close.
Abi.
But you get nothing for being close.
It's really close mu? Ana anasının gözünden gitti o.
Oh, he couldn't have hit that any better, and any other time it would have sneaked in.
Bana pas verebilirsin.
That will encourage another try, though.
Ben sizin takımdayım.
Nasri.
Bak şimdi bak.
Kompany.
Bakın arkadaşlar bu, bu kimsede göremeyeceğiniz bir taktik.
Sizable chunk of this match completed, but still it remains nil nil.
Bam. Bakın bunu kimsede göremezsiniz.
And that's a foul.
Bu taktik kimsede yok yani.
That was always likely to be the outcome. Yellow card.
Ağlama oğlum sen de be hemen. Sarı kart yedim.
Hocam kaleci dışarı çıkmış. Alın bunu. Abi bir an gözüm kaydı var ya. Böyle bir şaşılaştım.
It's Clichy.
Gel bakalım. Abi vallahi şaka yaptım. Ha tamam.
Going forward.
Gel bakalım. Ananı. Çekil.
Nasri plays it long. Here's Aguero.
Ay. Kaymadım vallahi bak. İki kere X X yapınca böyle çalım al.
sixty minutes on the clock.
Aha aha aha.
The match gradually moving towards a conclusion.
Aha diz manşet. Yürü.
Still nothing to separate the teams.
Yürü. Yürü. Oradan değil. Ah gidiyorum. Gidiyorum. Git, gittim. Gidemedim.
They've got it away.
Abi. Bari bir gol atalım ya. Şeref golü olsun. Aldım. Tamam sakin.
No, the defence alert and picked out the danger.
Çok güzel. Çok şahane. Çok güzel.
Rakitic.
Hiç güzel değil.
Barcelona not as yet making any changes.
Bayıldım. Leş gibi. Evet. Hakeme vallahi ben hakeme... Ya abi ben şey alacağım ya. Onu da çekeceğim videosunu.
Fernandinho.
Abi yemin ederim şaka. Ee, W W E iki K on altı o da çok güzel oyun ya.
And the through ball is intercepted.
Eski oyunlarda arkadaşlar onlara şey yapılıyordu.
Aguero.
Ee, ben genelde oyunu bırakıp hakemi dövdüğüm için pek oyunun tadını çıkartamamıştım ama galiba yanlış bilmiyorsun.
The ball's with Nasri.
Yanlış biliyor, biliyor muyum bilmiyorum. Ee, şey hakemi dövemiyorsun diye biliyorum ama büyük ihtimal yanlıştır ya.
Xavi.
Bence dövebilmelisin. Hakem dövülmek için var abi. O hakem yani o tipini yediğimi dövmek istiyorum.
It's Nasri.
Öyle bir sayıyor ki yarım saat birde kalıyor çünkü.
Aguero. Dzeko.
Ya eski oyundakinde en azından.
Whacks it. They were so nearly punished for their mistake.
Oh, look, I don't need to tell you that that is not a good area to lose possession in, and should it be repeated, I think there's a real chance that the next time they're gonna be punished for it.
Ama çok güzel oyundu. Yani hakemi ağzını burnunu yamultuyordum ya. <laughs> Ama adam da beni dövüyordu. Abi, abi boş, boş.
Moving forwards.
Nefesim kesildi. Abi senin gibi oyunu...
Silva.
Abi deli oldum, vallahi deli oldum bak.
Here's Luis Suarez.
Videoyu izleyenler vallahi diyecek salak herhalde. Ben bir şey demiyorum artık gerçekten.
Silva.
Senin Silvan'a tüküreyim, gel şuraya.
Nasri.
Saldır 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 Neymar hadi.
Demichelis.
Adamsın.
Clichy.
Değilsin. Adamsın değil.
Fernandinho.
Gibi bu. Rakitik.
It's through. Dzeko.
Aklıma bir espri geldi ama yapmayacağım.
He's onside. Sergio Busquets.
Yapmayacağım. Kesinlikle yapmayacağım. Abi çok güzel geçtim.
He goes alone.
Bunu bilerek yaptım ama abi abi gidiyordum var ya.
Oh, he's lost out there. Fernandinho. The ball's with Aguero.
Ronaldinho.
He's bursting forward.
Adama resmen
Mathieu.
Pas izin verdi de atması. Hayır. Bana faul yaptı. Oh. O top benim bacağıma gelseydi var ya, şu ana ben hastanelik olmuştum. Çok kötü geldi çünkü. Sana pas veririm, adam sen tutarsın.
Here's Luis Suarez.
Tamam erkek adam. Oh. Oh. Senin ben beynine tüküreyim, affedersin yani. Abi, abi, abi ben orada alırsam çok güzel bak cidden.
Fernandinho. The scores are level and all that remains on the clock is a mere five minutes.
Buralarda alırsam manyak güzel.
Can anyone get the game winner here?
Deli oldum cidden. Annen satır. Annen. Annen annen annen. Abi hayır.
Dzeko.
Abi.
It's Clichy.
Yapmayalım böyle şeyler. Yapmayalım.
And it's a corner kick.
Abi analog kesinlikle algılamıyor ya.
Yaya Toure.
Abi.
Carried away.
Abi. Gol attığım gibi oyunu kapatırım.
Luis Suarez.
Vallahi oyunu kapatacağım. Söz. Hadi. Lütfen. Lütfen, sıkıntı içerisindeyim.
They need a bit more urgency in their play.
Cidden sıkıntı içerisindeyim şu an.
Time is ticking away.
Şu an cidden çok sıkıntı, sıkıntı içerisindeyim.
We're well into stoppage time now.
Çok sıkıntı içerisindeyim.
Here's Dzeko.
Abi. Abi hayır. A
Dzeko.
Tamam, sakin, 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 sakin.
Dzeko. Play surges forward.
Tamam abi, onu da atamaz artık yani. Bitti, sıfır sıfır bitti bu maç. Anladık artık. Bir umut var mı yoksa? Bir umut var mı? Yok, geçmiş olsun.
So there you have it, the final whistle. Well, it's ended as a very disappointing day for the strikers on both sides.
Bitti. Her şey bitti.
None of them able to find a way past the defence at all.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim.
And how enjoyable was that?
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
I love it when you get two teams giving it everything they've got.
Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
They held nothing back.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Terrific stuff.
Diğer videolarda göz atmayı unutmayın.
My sincere thanks go to Jim alongside me.
Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
And as the fans